Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öncelikle yeni kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber bugün koleksiyon dünyamda paket açacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. İlk olarak Jurassic World hayran olduğum için bir tane Jurassic World puzzle'ı aldım. 50 bir parça. Az olsun. Sıkıntı değil. Ben az olsun diye değil ya. Çerçeveleştireceğim. Onun için aldım. Bu arada koleksiyonlarımı da yakında göstereceğim. Dolabım olacak. Dolapta sergileyeceğim. Bu koleksiyonlarda legolar olacak. Ondan sonra araçlar. Jurassic World dinozorları. Nereden açık oğlum? Sandık eve verdim. İri parça olduğu için kolay gider. Şöyle arkadaşlar göstereyim, iri parça. Bunu yapmaya gerek yok. Çünkü önümüzde uzun bir şey sürecek bir şey. Uzun sürer diye düşünüyorum. Yine dinozorlarla alakalı. Mini dinozor, efsane dinozor. Hatta bir dakika arkadaşlar. Ben bu arada videoyu haberiniz olsun hepinizin tabletlerden çekiyorum. Bir dakika. Ben şöyle yan yere geçeyim hemen şöyle. Şimdi 6 yaş üzeri ilgimi çekti diye aldım. Ürünlerden aldım diye soranlar için haberiniz olsun. Şok. Annem. Şimdi makas gerekiyor. Arkadaşlar makas yok. Ben pergelle açacağım. Bu arada alacaklar için söyleyeyim. 4 tane rengi var. Yeşil, mavi, siyah, kahverengi. Hepsi T-Rex.
Benim makasım yok dediğim gibi. Pergelle açacağım. Kaç paket? Bir. Dinozorun ağzı yok. Ne acaba? Ah, evet, ağzı yok. Veya bunun içinde mi? Ha, evet, bunun içinde. Ha, kullanım kılavuzu da var. İlk olarak dinozor zaten yapılmış. Ay, 13'müş. Bu bir. Ama ilk bunları yapacağım. Bu arada benim bu ilk dinozor Legom. Başka şöyle var. Oyuncak var. Oyuncağı var Jurassic World'un. Bir de şey var, adı nedir? Nasıl diyeyim? Ejderha olarak şey var. Ha, ejderha olarak oyuncağı Legosu var. Nerede yaşıyorsun diyenler için. Ben Kuşadası'ndayım. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Meister Mehmet. MYSTR Mehmet. Heh. Oo, bıçak var. Oğlum bu neden Squid Game'deki bıçağa benziyor? Hı.
Böyle. Kollar ayakları yok ama olsun. Şimdi ilk olarak arkadaşlar benim ilk önce bir şarjım yok. Şarj bulayım. Uy, bomba da var. Oldu. Bismillah. Hayır. Ne düştü? Ne küp düşmüş. Şimdi bir tane fiş var. Onu sökmem gerekiyor. O da buzdolabının şeyi. Nedir? Açın soğutma şeyi. Onu da çıkartırsam şimdi buzdolabındaki şeyler eriyecek. Çok yiyecek yok. Ama mecbur çıkartamayacağım. O yüzden bu video az süre olacak. İlk videodan fazla biraz kaos yapmış gibi oldum. Özür dilerim onun için. İki tane yaptım. Arkadaşlar göstereyim. Sonu böyle olacak. Tamam, bitti. Bye bye.